Hareketli sosyal yaşamı, zengin kültürü, genç nüfusu, tertemiz caddeleri, sekiz yüz elli bin civarında nüfusu ve Porsuk çayı. İşte Eskişehir bu. Şehrin tarihi milattan önce üç binli yıllara kadar gittiğinden şehre Eskişehir ismi verilmiştir. Elbette Eskişehir denince ilk akla gelen ve şehirle özdeşen Porsuk çayıdır. İsterseniz nehirde teknelerle gezebilir, isterseniz nehir çevresinde bulunan park, köprü ve mekanlarda keyifli yürüyüşler yapabilirsiniz. Porsuk çayı Murat Dağı ve Kütahya'dan gelen iki ayrı kol Eskişehir şehir girişinde birleşerek oluşur. Bu birleşim yeri regülatör olarak isimlendirilir. Buradan Porsuk çayı kanallara ayrılarak şehir merkezine dağıtılır. Bu arada şehir girişinde suyun çamur ve tortusu yani kirliliği temizlenir ve kanallara temiz su verilir. Porsuk çayı şehir merkezinde on üç kilometre ilerler ve daha sonra Sakarya Nehri'nin bir kolunu oluşturur. Evet, Porsuk Çayı'nın kenarında oldukça güzel yürüyüş yolları var. Bu yürüyüş yollarının hemen yanında ise çok güzel mekanlar var, kafeler var. Özellikle üniversite gençliği bu kafeleri yoğun bir şekilde tercih ediyor. Evet, Porsuk Çayı üzerinde gondolla kısa gezintiler yapılabiliyor. Gondol gezintisi hemen Adalar denen yerdeki gondol iskelesinden hareket ediyor. Hemen karşıda görüyorsunuz gondol iskelesi var. Gondolla bir turluk gezi elli T L. Yaz döneminde ayrıca burada üstü kapalı bir tekne var. Tekne gezintileri de düzenleniyor şehri ziyaret edenler için. Burası gondolun hareket ve dönüş istasyonu. Porsuk Çayı'nın çevresinde oldukça güzel peyzaj düzenlemesi yapılmış.
Rulo kesme çimler belediye tarafından üretilip buraya yerleştirilmiş. İnanılmaz güzel ve tertemiz bir yer. Bakın bunlar da biraz önce sözünü ettiğim mekanlar. Kafeler. Ve işin en güzel tarafı da bu kafelerin fiyatlarının çok uygun olması. Bakın şimdi bir köprüye geliyoruz. Biraz önce köprüden başladık yürüyüşe. Porsuk çayı üzerinde yirmi dört tane köprü var. Evet, bu heykel de çok özel. Porsuk çayının kenarındaki bu heykel çekirdek çitleyen eşek heykeli. Karikatürize edilmiş bu heykel çevre temizliğine mizahi bir açıdan dikkat çekmek için konulmuş belediye tarafından.
Annem her şeye geliyor. Annem, annem her şeye şey yapıyor. Annem.
Evet, şehir sanat ve kültür başkenti gibi düzenlenmiş olduğundan başka heykeller de var. İleride sağda gezi teknelerinin iskelesi. Daha önce sözünü ettiğim gezi tekneleri buradan hareket ediyor. Bunlar üstü kapalı tekneler. yirmi beş otuz yolcu alabilecek kapasitede. Oldukça uygun fiyatlı. Şimdi de Porsuk'un gece manzaraları. Biraz önce gördüğünüz görüntünün gece görüntüsü. Karşıda gördüğünüz otel Porsuk Oteli. Özellikle yaz döneminde Porsuk'un çevresindeki yollar ve mekanlar gece geç saatlere kadar kullanılıyor. Arka tarafta görünen bina Ordu Evi ve Eskişehir'in en büyük simgelerinden biri de tramvay ulaşımı. Şehrin birçok yerine gidiyor. Evet, Eskişehir'le simgeleşen Porsuk Nehri bu.